Buyurun efendim, iyi günler. İyi günler. E, bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor dikkatimi çekiyor. E, siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz? E, ben Almanya'dan arıyorum. Neresinden? Hangi şehirden? E, e, ben, e, ben e, avukatımla konuşuyordum. konuşacaktım. E, benimle konuşuyorsunuz. Şerif Işı ile görüşüyorsunuz. Sosyal ha, Hizmetler avukat. Uzmanı. Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım. Sosyal Hizmetler Uzmanıyım. Tamam, Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun. Ya, ben 91'de işe girdim. Evet. Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. Üstüne çalıştım zıgaradan. Ondan sonra üstüne zıgarada çalıştım. Hatice Hanım ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun. 91'de Ta işe girdim ya. Ben bilmiyorum. Ben Bir saniye beni dinleyin şimdi. De beni de dinleyin da, şimdi. Ben Şu anda beni gidiyoruz. dinleyin. Ben miyim burada? Şu anda beni dinleyin. Bir. Yavaş konuşmaya çalışın, tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi. Hı. Benim ben size zaman ayıracağım, heyecanlanmayın lütfen. Hı. Şimdi, siz 1991 yılında işe girdiniz. Hı, 91'de işe girdim. Kaç sene çalıştınız? O da sonra 2004. Ben benim adam... sorularıma cevap verin atıcıcanım. Bana çıkış verdi 2004'te. O da sana e, 94'te biliyor musun? 94'te bana çıkış verdi. Bir de buradan çocuk e, o da sana e, oldu. Ve burada bir çocuk olunca ben emekli olabiliyorum. 58 yaşındayım. Televizyonunuzun sesini kısın bir. Hı -hı. Tamamen. Televizyonun sesini ben kapattım. He. Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin. Hı Ondan sonra ben 1994 bir benim... işe girdim ya 3 tane. Ben hiç... Arada. Bir... Ondan sonra 2004'te, ondan sonra bin, orada 4 tane 3 tane çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yaptım 2 hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi. Hatice Hanım. Ondan sonra şimdi ben Hatice Hanım böyle sene konuşursanız. Ben Hatice Hanım böyle konuşursanız benim ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım cevap verin susun. Bir daha sorayım tekrar cevap verin. Ha, Mesela, bir, değil, mi? bir saniye bekleyin şimdi. Siz ha, 90 Hayır kapatmayın. Beni dinleyin lütfen. Ha, ha, tamam. Siz 91'de işe başladınız evet deyin tamam bitti. Lütfen ama yani size hatlar almak zorunda kalacağım. Yardımcı olmak istiyorum. Hı. 91'de işe başladınız. 3 sene çalıştım 94'te. Bir, saniye nefes alın. Çıkış geldi. O da senaryo fabrikaya kağıt veren olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Hatice Hanım şu anda beni ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun bir daha konuşun. Hepsini makinalı süfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. Bir, 91'den 94'e kadar çalıştınız bunu anladım. Bitti Bi tamam bitti. 94'ten şey bitti lütfen. 94'ten sonra, <laughs> sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra üç tane çalıştım işte bu eşit bir bir şey gelmedi bu, bazen bir renk tekerleri geliyor Almanya Almanya şeyinden. Ee, benim size tavsiyem, siz en, en yakınınızda... Ben 7 yaşında işte, şimdi 53 yaşındayım. He ben kapatayım, dinliyorum. E, avukat oldu mu? Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım, beni televizyondan dinleyin lütfen. Çünkü Hı. anlamı yok. Peki Kaç iyi günler efendim? efendim. Şimdi bir, çok özür diliyorum tüm izleyicilerimden.